Evet değerli takipçiler. Böyle bir cihaza geldik. Amortisörlerini değiştiriyoruz. Değiştirirken aklıma geldi. Size kömür değişimini göstermek istedim. Arkadaşlar buradaki kabloyu, makineyi deterjan haznesine doğru yatırdıktan sonra kabloyu düzgün bir şekilde şuradaki çentiği görüyorsunuz. Şu çeltik şuradaki yere gelmek şartıyla çıkarıyoruz. Daha sonra takmak için söylüyorum. Kömür kısmını da fişini çekiyoruz. Daha sonra şuradan itiyoruz. Şu kısmını itiyoruz. Bunu çektiğimiz zaman içinde yaylı bir kömür var. O yukarı doğru gelecektir. Geldikten sonra da yeni kömürlerimizi takıp tekrar aynı sistem, aynı şekilde fişimizi takıp devam ediyoruz. Amortisör değişirken şunu gördüm. Amortisör pimi yerine, yani şu pimi yerine bu vardı. Şöyle pim yerine bir vida takılmış. Arkadaşlar şu çentiği biraz geri açıyorsunuz. Çektiğiniz zaman gelir. Evet. Eski amortisör.
Mehmet amca şunu bir tutsana.
Amortisör değiştirirken göster. Evet.
Allah razı olsun adam.
Vidayı da sen mi buldun eski ustaya? Daha sonra 12 anahtarla yine sıkacağız.
Evet, bu kadar. Diğer amortisörü de aynı şekilde değiştirdikten sonra sıkıyoruz.
Fişimizi tekrar yerine sağlam bir şekilde takıyoruz. Şöyle biraz kısalım. Bunlar kömür yatağının pimleri.
Evet. Motor soketini de yerine yerleştiriyoruz. Kömürlerimizi de kontrol ettik amortisörü değiştirirken ki müşterimiz daha sonra sorun yaşamasın. Şimdi bunu değiştirip vidasını takıp teslim edeceğiz.